Kanalımda Cem Toker'le, Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Cem Toker'le birlikteyiz. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Ee, sizinle Amerika Birleşik Devletleri'ni masaya yatıracağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç Kasım itibariyle ilginç bir seçim maratonunu sonlandırdık mı? Yani şu anda sonlanmış gibi görüyor musunuz siz? Yoksa daha bir e, serüveni var mı bu işin?
Siyaseten sonlandı, hukuken sonlandığını zannetmiyorum henüz.
Hı hı.
Trump'ın hazmetme süreci kısmen haklı, kısmen haksız devam ediyor, edecek herhalde mahkemelerde.
Hı hı. Hı hı.
Onun için daha bir süre e, bekleyeceğiz tam sonucu almak için gibime geliyor.
Hı. Peki bir e, farklı bir sonuç çıkar mı? Trump'ın bu e, mahkemelere gidişinden farklı bir sonuç bekliyor musunuz siz?
Ben beklemiyorum.
Hı hı.
Gerçi birkaç yerde itirazı kabul edilebilir. Ama e, başkanlığı Biden'dan alıp da e, Trump'a vermelerini beklemiyorum. O kadar ileri gidebileceğini yargının e, pek zannetmiyorum.
Hı hı.
Hani Florida'da oldu iki bin yılında öyle bir şey ama o sadece bir eyalette e, beş yüz oy söz konusuydu ama bu sefer e, üç eyalet en az e, yargı konusu olabilecek düzeyde.
Peki. Hı hı. Hı hı. Peki e, Trump'ın çok kolay Beyaz Sarayı terk edebileceğini düşünüyor musunuz? Düşünmeyenler var çünkü.
E, ama seve seve ama söve söve <laughs> edecektir sonunda. Yani
Edecek. E, sürpriz oldu mu sizin için? Yani siz bekliyor muydunuz? Yani Trump'ın gideceğini, Biden'ın seçileceğini düşünüyor muydunuz?
ben Covid'e kadar imkansız diyordum. Hatta mal varlığıma iddiaya girerim ki Trump seçimi gayet rahat kazanır diyordum.
Hı hı.
Ee, daha sonra Covid sonrası seçime böyle bir ay kala falan mal varlığıma iddiaya girmem, yüz lirasına iddiaya girerim dedim en fazla.
Hı.
Çünkü e, yani ekonominin durması, Trump'ın ekonomik bir mucizesi vardı hakikaten.
Hı hı.
Ama e, Covid'le beraber o mucize dağıldı.
Hı hı.
Sonra yeniden toparlamaya başladı ama tabii muhalefet onu gayet başarılı kullandı. Ee, ekonomik açıdan Amerikalılar bayağı ağır bir fiyat şey öde, bedel ödediler.
Hı hı.
Onun için bu etkilenmiş olabilir. Bir de benim ben yetmişlerden beri yaklaşık elli yıldır Amerikan siyasetini takip ederim.
Hı hı.
Daha on beş yaşımdayken Richard Nixon yetmiş ikide seçildiğinde kendisine kutlama mektubu yazmışım, cevap gelmiş. Yani bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri demek ki hobi olarak da takip ediyordum ama e, bu kadar kutuplaşma, bu kadar gerginlik hiçbir e, seçimde olmadı, görmedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii işin başka bir tarafı.
Ama önemli bir tarafı çünkü Türkiye'de ağırlıklı olarak kutuplaşmadan bahsederken e, Big Brother'da da benzer bir kutuplaşmayla karşı karşıya kaldık aslında.
Bunda biraz Trump'ın da rolü var, e, diğer unsurların da rolü var. E, işte bu Minneapolis'teki polis şiddetinin getirdiği ayaklanmalar, yakıp yıkmalar, yağmalamalar, e, Trump'ın bazı ırkçı söylemleri siyasete dönüştürmese bile e, hakikaten gerginliği arttırdı Amerikan toplumunda.
Hı hı.
E, bunun da şimdi bir kısmı bizim basına yansıyor, bir kısmı yansımıyor ama e, Demokrat Parti'nin de militanları var. Yani Biden'ın partisinin e, beyaz ırkçılar da var Trump'ın yandaşı ama e, Antifa denilen, antifaşist denilen bir grup e, en az beyaz ırkçılar kadar şiddet yanlısı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar maalesef e, şehirlerde, bazı şehirlerde bazı bölümleri hakikaten e, çok e, yakıp yıktılar. E, bu Trump'ın aleyhine de pek olmadı aslında.
Hı hı.
Asayişsizlik e, Trump'ın lehine oldu. E, ama işte bu gerginlik iyi değil. E, umarım en kısa zamanda ortadan kalkar.
Hı hı. Trump birazcık Erdoğan'a benziyor anladığım kadarıyla. Siz öyle görüyor musunuz?
Yok, Trump e, Amerikan siyasetinde aykırı bir isim. Çünkü siyasi tecrübesi yok.
Hı hı.
E, fakat ona geleneksel bir adam değil, aykırı bir adam. Ama çok başarılı bir iş adamı olduğu için onun için her yol mübah.
Hı hı.
İş adamları için genelde öyledir.
Hı hı.
E, dolayısıyla çok farklı bir yol izledi. Geleneksel Washington siyasetine aykırı söylemlerde, hareketlerde bulundu. Bu toplumun yarısı tarafından benimsendi. E, bu siyasi doğruculuk denilen, yani aman kimse alınmasın diye düşündüğünü söyleyememe.
Hı hı.
E, Amerika'da Obama yıllarında çok moda olmuştu.
Hı hı.
E, Trump o geleneği yıktı. Bu da pek çok muhafazakar seçmenin hoşuna gitti. iki bin on altıda da onun meyvelerini yedi.
Hı hı.
Ama bu seçimde e, o kadar radikal bir farklılık ortaya da koymadı. E, Covid olmasaydı ekonomik başarısını kullanarak çok rahat tekrar seçilebilirdi diye düşünüyorum.
Evet, yani siz e, Trump gitti, bir sonraki seçimde Erdoğan da gider demiyorsunuz anladığım kadarıyla. Diyor musunuz?
<laughs> Erdoğan bir sonraki seçimde de gitmez, ondan sonraki seçimde de gitmez. Amerika'da kurumlar ayakta, Türkiye'de kurumlar, demokratik kurumlar yıkıldı.
Hmm. Ama mesela Amerika'da e, Pentagon kazandı diyenler çoğunlukta. Yani Biden değil de gelenekçiler kazandı, devlet kazandı diyenler var. Siz katılıyor musunuz buna?
E, kısmen katılırım. Aslında Biden kazanmadı, Trump karşıtları kazandı.
Hı hı.
Yani e, bu seçim Trump'la Biden arasında değildi. Trump, biz biz e, demokratlar Amerika'nın ilerici, progresif partisiyiz derken nasıl e, yetmiş sekiz yaşında bir adamı aday çıkardık diye bu adama oy verilir mi?
Hı hı.
Yani bunamayla akıl sağlığı yerinde arasında gidip gelen bir adama nasıl oy vereceğiz diyen demokratlar biliyorum.
Hı hı.
Onun için e, bence Trump'la e, Biden karşıtları, şey Trump karşıtları arasındaki seçimi Trump karşıtları kazandı.
Hı, gerçi Trump da çok genç değil yani. Biden tamam o kadar.
Değil ama daha tabii enerjik, daha dinamik, daha Biden'la karşılaştırıldığında e, hani sağlığı daha işte o şeyi de göz verdi ya, üç günde Covid'i yendim, hastaneden çıktım, dimdik ayaktayım falan.
Hı hı.
O imajı da yaratarak tabii daha enerjik, daha göreceli olarak daha genç bir başkan havası verdi.
Hı hı. Evet, e, yalnız e, sözlerin arasında ilginç bir cümle ettiniz. Erdoğan bu seçimde de gitmez, ondan sonrakinde de gitmez dediniz. Buna inanarak mı söylediniz yoksa?
Tabii, tabii. İnanarak söylüyorum. Çünkü ama arkasından bir şey daha söyledim. Çünkü Türkiye'de kurumlar, e, anayasal kurumlar da tarafsızlıklarını yitirdiler.
Hı hı.
Yargı bağımsızlığı olsun, ne bileyim T R T olsun, RTÜK olsun, Merkez Bankası olsun. Daha e, diğer kurumlar da bağımsızlıklarını yitirdiler ve bir parti genel başkanına bağlandılar.
Hı hı.
Ama Amerika'da öyle bir durum yok.
Hı hı.
Yargı bağımsızlığından hala inanılmaz örnekler verebilirim size. Trump işte koskoca Amerika'nın başkanı olmasına rağmen hile yapıldı diye ağlıyor şu anda. Yani bizde böyle bir durum düşünülemez.
Hı hı.
Bizde genellikle muhalefet ağlar.
Hı hı.
Ee, hile yapıldı seçimlerde diye. Amerika'nın dört yıl devlet başkanlığını yapmış e, adam hile yapıldı diye mahkeme mahkeme dolaşıyor e, oylarını kurtarmak için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama şimdi ya tabii ki şimdi yirmi yıl doksan şey iki bin ikiden iki bin yirmiye, şimdi iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekizlerde de AK Parti'nin neler yaşadığını aslında biliyoruz.
E, arada biraz fark var.
Yani o size, sizin dediğiniz yargı, yargı AK Parti'yi kapatmak bile istedi aslında.
Biliyorum. Biliyorum. Doğru. Doğru. Doğru.
Yani Erdoğan geçti o süreçlerden. Belki Trump da bu seçimde başarılı olsaydı belki Erdoğanlaşabilirdi. O sizin dediğiniz kurumları da e, birazcık e, politik, e, politize edebilir miydi acaba?
Tabii iki yüz küsür yıllık demokrasinin çok ciddi yerleşmiş kuralları var. Bazen hani tek tük teklese de eninde sonunda kurumlar galip geliyor. Mesela e, bir federal yargıç, yüzlerce yargıçtan bir tanesi Trump'ın başkanlık kararnamesini e, yürütmeyi durdurma kararı verdiği anda o kararname duruyor. Yani denetleme, dengeleme mekanizmaları çok güçlü.
Hı hı.
Demokratların elindeki Temsilciler Meclisi bütçeyi onaylamadığı takdirde Trump'ın ülkeyi yönetmek için bir kuruş parası, borçlanma yetkisi olmayabilir. Onun için yani Amerika'daki sistemle Türkiye'deki bu e, Türk tipi başkanlık sistemini karşılaştırmak e, çok aykırı bir şey olur.
Hı hı.
Yani siyaset biliminde.
Hayır, ben siz sistemleri karşılaştırmak yerinden daha ziyadesiyle siyasi figürleri karşılaştırmak istedim aslında. Yani Erdoğan, Trump e, benzerlikleri var mı?
Benzerlikleri var ama e, Trump'ı sınırlayan gücünü e, kötüye kullanmaya kalksa bile e, durduracak, sınırlayacak e, kurumlar Amerika'da hala dimdik ayakta diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta bunun örneklerini yine bu seçimde de göreceğiz. Seçimler yargıya yansıdığı zaman e, Cumhuriyetçi valilerin atadığı yargıçlar, Cumhuriyetçi Trump'ın atadığı yargıçlar bir kısmı Trump'ın aleyhine gayet net e, karar verecekler ve veriyorlardı.
Hı hı.
Örnekleri görüldü Teksas'ta, Pensilvanya'da.
Hı hı.
Bundan sonra da görülecek gibime geliyor ama Türkiye'de böyle bir şey maalesef söz konusu olmuyor henüz.
Hı hı. Peki neden AK Partililer e, Trump'ı desteklediler? Bunun bir cevabı var mı?
Biden kırk yedi yıllık e, siyaset hayatında bin dokuz yüz yetmiş iki veya yetmiş üçte senatoya girmiş.
Hı hı.
E, kırk yedi senenin sekizi yürütme erkinde geçmiş başkan yardımcısı olarak. Ondan sonra otuz dokuz senesi senatoda senatör olarak geçmiş ve Türkiye lehine, bırakın Türkiye'ye karşı tarafsız kalmayı, Türkiye lehine vermiş tek bir oyu, tek bir girişimi yoktur.
Hı hı.
Bu yetmişli yılların ortasında Kıbrıs sonrası koyulan silah ambargosundan tutun, Rum senatörlerle işbirliği yaparak Türkiye'ye seksenlerde helikopter satışını önlemesi, Ermeni soykırım iddialarına öncülük yapması, imzalar toplaması, Ege kıta sahanlığı konusunda falan daima Yunanistan'ın yanında kalması ilk akla gelen örnekler. Son olarak da biliyorsunuz işte e, o New York Times'a verdiği beyanatta iktidarı bir şekilde darbe dışında bir yollarla yıkmayı, e, Erdoğan'ı devirmeyi bulmalıyız bir yolunu diyen bir adam. Onun için o öte yandan e, Trump'ın mektubunda da Erdoğan'a deniyor ki ben senin için çok kıyak yaptım, çok iyilikler yaptım, seni kolladım, korudum. E, onun için AK Partililerin Trump'ı desteklemeleri gayet normal geliyor benim kulağıma.
Hı hı. E peki ne olacak şimdi? E, Biden e, sözünü yerine getirebilecek mi?
Bilmiyorum getirebilecek mi ama e, elin şimdi e, biz sadece başkanlık seçimine odaklanıyoruz ama Amerika'da bilhassa dış politikada e, Biden kadar önemli senato var.
Hı hı.
Yasama erki de çok önemli. E, senatörler, senatonun çoğunluğu Cumhuriyetçi Parti'de kalır. Biden demokrat olarak başkan seçilirse e, Biden'ın üzerinde senato baskı yapacaktır.
Hı hı.
Türkiye'ye karşı Halkbank davasında ileri gidilmesi, S dört yüzlerle ilgili yaptırımların gelmesi şeklinde. Yani Biden'ın seçilmesi e, AK Parti için iyi haber değil, Türkiye için iyi haber değil. E, İnsan hakları konusunu demokratlar daha çok gündeme taşıyacaklardır. İşte e, yargı bağımsızlığına yapılan baskı, ne bileyim hapiste yatan muhalif siyasetçiler, onları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması falan.
Hı hı.
Bütün bunlar Biden yönetiminin, Biden'ın şahsından kaynaklanmasa bile yönetimi de beraber getireceği e, bakan ve bürokratların e, öncelik, önceliği olacaktır. Trump'ın yönetiminden daha fazla öncelik kazanacaktır diye düşünüyorum.
Peki Biden ve ya da ekibinin ya da Senato'nun Türkiye'ye dönük bu özellikle insan hakları konusundaki talepleri Türkiye ciddiye alıp e, masaya yatırır mı? Yoksa kulak arkası mı yapar? Sizce ne öngörüyorsunuz bununla ilgili? Bir öngörünüz var mı?
Bununla ilgili geçmişe bakarak örnekler var. Amerika'dan Amerika sertleştiği zaman Türkiye hemen e, e, taviz verdiği görüldü.
Hı hı.
Brunson olayındaki gibi, e, Kuzey Suriye'de olduğu gibi. Onun için e, yani Amerika ne tür yaptırımlarla gelir, e, Türkiye'nin yanıtı ne olur onu bilemem ama geçmişe baktığım zaman herhalde Amerika'nın e, yaptırım gücü olur diye düşünüyorum.
Ama işte e, Brunson'ı verdi ya da Kuzey Suriye'deki e, Amerika'nın taleplerini yerine getirmiş olabilir ama Türkiye'nin de herhalde e, eli boş dönmüş değildir Washington'dan, öyle değil mi? Yani karşılıklı bir alışveriş...
Bilmiyorum, kamuoyuna açıklamadılar karşılığında şunu aldık bunu aldık diye.
Hı hı.
E, yalnız şunun altını çizerek söyleyeyim, Amerikan Kongresi'nde Türkiye'nin bir tane dostu bile kalmamıştır. Washington'da yoktur. Biden yönetiminde de kolay kolay bulunmayacaktır. Biden kadroları e, Obama'nın ve e, Hillary Clinton'ın Dışişleri Bakanlığı'nın kadroları ki Erdoğan da söylemiştir Obama'nın nasıl sözünü tutmadığını bize karşı e, işlerimizi zorlaştırdığını.
Hı hı.
Aynı kadro görevi devralırsa Ankara'nın işi zorlaşır.
Ankara'nın işi zorlaşır. Yani Biden'la barışma söz konusu olmaz mı? Erdoğan bunu başaramaz mı?
Erdoğan valla girişimlerde bulunması Türkiye'nin lehine olur.
Hı hı.
Ee, Türkiye'yi demokratikleşme yolunda birkaç adım attırırsa Türkiye'ye Biden, e, Erdoğan da bunu kabul ederse bu seksen milyon Türk'ün e, bizlerin lehine olacak bir gelişme olur.
Hı hı. Hı hı. Gerçi Biden da Türkiye'yi iyi biliyor. Siz de bunu söylediniz daha önce.
Biliyor tabii.
Ee, özellikle e, seksen öncesi Türkiye'ye sık sık ziyaret eden senatörlerden bir tanesi anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Ee, yani ziyaretleri vardır ama Türkiye lehine aldığı bir tek karar yoktur siyasi kariyerinde.
Hı hı.
Türkiye'yi savunan, Türkiye'nin lehine bir girişimde bu. Ben size sekiz on tane senatör ismi sayarım. Biden'la beraber e, senatoda görev yapmış.
Hı hı.
Ermeni soykırım tasarıları olduğunda çıkıp konuşmalar, hem de Demokrat Parti'den, yani Cumhuriyetçilerden de değil, silah ambargosuna karşı çıkmış, Türkiye'nin haklarını korumuş bir NATO müttefiğimizdir, şudur budur, tarihsel bağlar mağlar diye e, şeyle, e, yönetimle beraber e, Türkiye'nin haklarına sahip çıkmış e, en az on tane benim aklımda senatör var.
Hı hı.
Daha da fazladır. Şeye bakmak lazım.
Hı hı.
E, bu bilgiyi de az önce okudum bir yerde. E, Amerikan Kongresi'nde Türk-Amerikan Dostluk Grubu zamanında işte son birkaç seneye kadar yüz altmış dokuz mu yüz seksen dokuz üyesi varken yüz e, milletvekili ve senatör ayrılmış o gruptan.
Hı hı.
Yani e, maalesef Washington'da Türkiye'nin imajı e, tarihte hiç görülmediği kadar yerlerde Türkiye'ye e, her iki parti açısından da böyle, yani Cumhuriyetçi de Demokrat da.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün Türkiye'de bir milletvekilinin çıkıp ben Ermenistan'ın yanındayım veya Ermenistan lehine bir laf etmesi gibi, hani teşbihte hata olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Türkiye'yi korumak, Türkiye lehine bir söz söylemek Washington'da ona benzer. Onun için kimse yanaşmıyor o konuya.
Hı hı.
O yüzden Türkiye'nin imaj açısından e, bir lobi şirketi Türkiye ile çalışmayı bıraktı iki hafta önce.
Hı hı.
E, yani Türkiye'nin oldukça işi zor. E, Biden da zorlaştıracaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi size Erdoğan dinliyor olsaydı ne derdi acaba diye düşündüm. E, tın diyebilir miydi acaba e, Cem Bey? Çünkü şundan dolayı, yani Amerika ne yaparsa yapsın bizim için önemli değil diyen bir e, Erdoğan fotoğrafıyla karşı karşıyayız aslında. Yani siz çok önemsiyorsunuz Amerika'nın Türkiye'ye karşı olan tavrını ama Türk siyaseti ya da bugün Türkiye'yi yöneten Erdoğan ve ekibi AK Parti çok fazla önemsemiyor. Tabii Biden gelene kadar önemsemiyorlardı. Yani bundan sonra ne değişir onu tabii bilmiyorum ama yani birazcık şu ana kadar mesela Amerika ne söylerse söylesin çok ciddiye almayan ya da kulak arkası eden bir Erdoğan fotoğrafı vardı sanki.
Onu, o, o Erdoğan'ın bileceği iş. Ben karışamam. Ama dolar sekiz buçuk lira, euro on lira.
Hı hı. Hı hı.
Ee, I M F'ye gitsek Amerikan Senatosu'nun koyduğu bir kısıtlama var.
Hı hı.
Uluslararası kurumlardan borç almadan önce Türkiye'nin e, onayı gerekir diye Senato'nun, ona benzer bir madde.
Hı hı.
Ha, kale alır almaz Erdoğan, o, onun bileceği iş.
Hı hı.
Ben karışamam. Ben e, gerçekleri söylüyorum.
Hı hı.
Gerçek durumun altını çizerek söylüyorum.
Hı hı.
Onun için Ankara'nın işi zor olur. Ha, kafa tutar tutmaz Erdoğan, o, o onun bileceği iş. Onu ben bilemem.
Hı hı. Peki bu döviz demişken döviz de durdu. Ee, dün akşam itibariyle döviz de durdu. Yani döviz sanki e, Biden gelince durdu birden.
Evet.
Bu da ilginç değil mi?
Hayır değil. Yani <laughs> ilelebet günde on kuruş on kuruş koya koya gidecek hali yok.
Hı hı.
Zaten geldiği yer bir fiyasko. Bugün e, dövizin niye arttığını gayet iyi biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, çok pahalı borçlanıyoruz. E, Aslında ekonomik kriz, siyasi krizimizin, yaşadığımız siyasetin bedeli, ekonomiye yansıması. Benim bakış açım böyle.
Hı hı.
Ee, öyle sekiz buçukta durdu diye olur. Bazıları sevinebilir iktidara, e, hani yakın olanlar ve destekleyenler.
Destekleyen, destekleyenler. Hı hı.
Ama sekiz buçuk, sekiz buçuktan bahsediyoruz. Türkiye'nin borcu nereden nereye geldi? Onu öderken e, yani beş yüz milyar dolara yakın dış borcu beş liradan, dolar beş lirayken ödemek var. sekiz buçuk liradan ödemek var. Matematiğini de izleyenler yapsın. O para da milletin cebinden vergi olarak çıkıp e, ödenecek o borçlar.
Evet. Ee, Cem Bey, ben e, çok uzatmayı sevmiyorum bu kanalımdaki yayınları. O yüzden o yüzden burada burada tamamlayalım ama şunu söylemeden edemeyeceğim ben.
Haklısınız. Tamam.
Yani o da şu. Yani siz hakikaten öyle donanımlı, o kadar olaylara farklı bakabilen e, bir e, kişiliksiniz ki, yani son dönemde Amerika seçimlerinde bile yani o anlı şanlı kanallarımız yani mimarları, iç mimarları, peyzaj mimarlarını, neredeyse gastronomi uzmanlarını <laughs> ekranlara sürdüler.
Estağfurullah.
Ama maalesef sizin e, ya da bizim gibi isimler ise YouTube'dan yayın yapıyoruz ama ben burayı daha keyifli buluyorum, daha bağımsız, daha özgür buluyorum. O yüzden de teşekkür ediyorum e, yayınıma katıldığınız için ve sık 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 yapalım istiyorum bunu da.
Kesinlikle. Rica ederim. Rica ederim. Ne zaman arzu edersiniz. Memnuniyetle. Size başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Teşekkürler.